Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bakara suresi 10. ve 11. ayetler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi kulubihim meradun. Onların, o münafıkların kalplerinde vardır. Ne vardır? Meradun, hastalık vardır. Nifak hastalığı vardır. Fezadehumullahu merada. Allah Celle Celaluhu onların nifak hastalığını ziyadeleştirmiştir, artırmıştır. وَلَهُمْ عَذَابٌ elim. Onlar için vardır. Onlar için ne vardır? Azabun elim, elim bir azap, acı bir azap vardır. Ne sebebiyle, neden dolayı onlar için, o münafıklar için elem dolu bir azap vardır? Bima kânû yekzibûn. Yalan söylemelerinden dolayı, yalan söylemeleri sebebiyle onlar için elim bir azap vardır. Ve izâ qîle denildiğinde, denildiği zaman kime? Onlara, o münafıklara denildiği zaman. Ne denildiği zaman? La tufsidu, ifsad etmeyin, kötülük yapmayın, bozgunculuk yapmayın denildiğinde. Nerede? Fil ardı, yeryüzünde. Bunun üzerine onlar ne diyorlar? Galu derler ki, demektedirler ki, innema ancak nahnu biz muslihun, ıslah edicileriz derler. Sadakallahul azim.